Senin yüzünden ben çalışamıyorum ya. Yıkıyorum gemiye, gemiyi ateşle.
Gemiye mi?
Şeye ya, kaleye, kaleye ateşle gitsin. O kale orada durar mı lan? Saniye edemez o kale ya.
Oğlum durmasın zaten kale orada.
Ya şu gemilerini çeksene oğlum ya.
Benim problem değil.
Öne sür şu gemilerini, balık tutan gemilerini ne iş yapıyorlar bilmiyorum ya.
Heh dayı. Heh. Oldu mu şimdi? Heh. Gir gel serbestçe.
Bak balık tutan gemilerin var, onları öldürsene.
Oğlum sen surunu yıksana birazcık.
Hangi?
Mesela bak şurada surları...
Orayı yıktırdı adam <laughs> içeriye içeri. Yine yıktırıyor bak Cenk şurayı.
Nereye yıkılıyor? Allah! Orayı yıkarsa ne yapacak biliyor musun?
Salak lan.
Ata salak Allah'tan içeri.
Oğlum şu topçular öldürsene şu şeylerini.
Lan oğlum ben ne salıyorum? Sen mi salacaksın sadece?
Şunları öldür diyeyim sana bak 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 bak.
Ufak ama o gemileri öldür.
<laughs> İşaretle oğlum, iki sefer bas.
Heh, bas Levent'e, bas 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 bas. He, he. Rahat rahat toplarım.
Oğlum.
Ya bak şimdi demin çalışmıyordu lan.
Ömer benim oraya girme bak, ben de dalarım. Ona göre. Ama morlar benim o tarafa geliyor.
Ben hiç çalışmıyorum oğlum. Ben hiç bakmıyorum, sen benim oraya girmişsin sen.
Morlar mı? Vallahi ben de bakmıyorum, özür dilerim.
Ben hiç bakmıyorum oğlum oraya.
Şerefsiz ben de bakmıyorum.
Yakup kayboldu gitti oradan. Bir de getirmiş buraya şey yapıyor ya.
Oğlum ben video çekiyorum.
Bir de şey yaptırmış.
YouTube'a vereceğim.
Kale yaptırmış oraya.
Ama ömrü hayatında bu kadar gömü gördüm sen bir arada. Bu çocuğu yatırırlar burada.
Haydi kendi adamımla Yakup'un adamını ayırt edemiyorum arkadaş ya. Böyle bir karşılık olabilir mi?
Oğlum benim adam farklıdır. Benim adam cingen çocuğu gibi yalar, tamam mı?
120 bin olmuş lan benim ev. 120 bin olmuş lan benim ev.
Ana ben 78 kilo.
Ne? Abim 197.682 odun.
Hayvan.
114.000 et.
Oğlum sen bana
74.000 de şey altın yeter. Allah bereket versin. Zaten oyun birincisi benim bak. Elin oğlu yazıyor orada Maraşel Bay Yakup diye.
ya helal sana be. Adam niye sen birinci oluyorsun ki?
Attıran attırın. Ben birinciyim ama hayvan gibi savaşıyorum sabahtan beri.
Oğlum senin birinciliğin
Savaşıyorsun da
Lan bir
birincilik.
gerizekalı adamlar bizim orayı yıktı attı ya.
konuşma be.
Senin birincilik birincilik mi? 1000 puan var aramızda anasını.
Siktir git lan yarram sen kimsin?
Hadi girin gel çıkalım.
Yakup çalışacaksan çalış, çalışmıyorsan siktir gidelim.
Ya hadi oğlum gelin ya.
Yakup gitsene abi.
Ben ne oynayacağım ama ben oynamam. Hepinizi yeniyorum ben yalayım tamam.
Dayı ben giriyorum.